Bu dersimizde datif halini yani ismin E, A, D, den halini göreceğiz ayrıntılı olarak. Peki der Mann adamdı. Artikeli eril olan der Mann adam demek. Ama ben der Mann yazdığım anda adama demiş olacağım. Der Mann adama. O zaman buradaki der'in datifdeki dönüşümü dem oluyor. Der dem'e dönüştü. Der Mann adam, dem Mann adama. Die dönüşümü der olarak karşımıza çıkacak bakın. Die dönüşümü der olarak karşımıza çıktı. Peki örneğin die Frau kadın, die Frau kadın, der Frau kadına şeklinde çevirelim. Das Kind çocuk, dem. Bakın das da der gibi dem'e dönüştü. Demek ki der ve das'ın dönüşümleri aynı. İkisi de dem olacak. Die Kinder çocuklar. Ama datif dönüşümünde die den alacak ve kelimenin sonuna en gelecek. Örneğin den, Kindern şeklinde bakın sonuna da enler geldi. Datifde çocuklara demiş olduk. Aynı zamanda datif bulunma halidir. Neredesin? Evdeyim, okuldayım biçiminde isim değer, bulunma hali. Wo bist du? Neredesin? Bakın. Wo bist du? Neredesin? Ich bin in dem Zimmer. Odadayım. Bakın buradaki in dem im'e dönüştü kısaca. Aslında datif halde dem. Bakın buradaki dem datif hal. In yer edatı. O zaman in dem kısaca im oldu. Bakın burada da in dem. İm olarak karşımıza çıkacak. In dem, im şeklinde karşımıza çıkacak. Cümlelere bakalım. Ich bin in dem Zimmer. Artık kısaca im diyeceğim. Ich bin im Zimmer. Odadayım. Peki. Burada Schule, die Schule. Okuldu. Yalın halde. Ama der Schule şekline die d'ye dönüştü ve in der Schule. Okulda ich bin yim. Ich bin in der Schule, okuldayım, ben okuldayım şeklinde. Ich bin im Park. Parktayım. Ich bin im Park. Im Park. In dem Park. Ich bin in der Stadt. Şehirdeyim. Peki ne zaman dem, ne zaman der kullanacağım? Burada kelimelerin artikeline göre bakıyoruz. Örneğin Stadt, şehir die Stadt.
Şehir. E ben die'nin çevrilirken D olduğunu dativde biliyorum. Der Stadt olarak dönüştürdüm. Şehir. In der Stadt şehirde. In'i de ekledim. Şehirde. Ama Auto, das Auto. Das Auto araba. Das dem'e dönüştü. Dem Auto. Yanına da im, in, in dem Auto arabada. Im Auto arabada. In dem Auto arabada. Şeklinde in'le birlikte bulunma hali. Ich bin im Auto arabadayım. Ich bin im Büro ofisteyim şeklinde. Şimdi bu dönüşümleri detaylı göreceğiz. Belirli artikellerde nominatif datif tablosu. Nominatif yalın halde, datifde ismin E, A, D, den haliydi. Der Mann yalın halde adam. Der dene dönüş, deme dönüştü. Dem Mann adama oldu. Peki helfen dativ alan bir fiil. Helfen. Peki ben ich helfe yardım ediyorum. Kime yardım ediyorum? Dativ kime, neye sorularına cevap veriyor. Kime, neye sorularına cevap veriyor. Ich helfe dem Mann, adama yardım ediyorum. Helfen'den sonra, helfe'den sonra dativi getirdim. Die Frau kadın, der Frau kadına. Bakın die d'ye dönüşmüştü. Dativde. Teşekkür ediyorum. Ich danke. Teşekkür ediyorum. Kime? Kadına. Der Frau. Ich danke der Frau. Kadına teşekkür ediyorum. Ich helfe dem Mann. Adama yardım ediyorum. Ich danke der Frau. Kadına teşekkür ediyorum. Das Kind çocuk. Das dem'e dönüştü. Aynı der'de olduğu gibi. Değil mi? Dönüşümler der ve dem. Der ve das da aynı. Dem Kind çocuğa. Ich gebe dem Kind ein Buch. Ich gebe veriyorum. Dem Kind çocuğa. Ein Buch kitabı. Aslında bir kitabı. Ich gebe dem Kind ein Buch. Çocuğa bir kitabı veriyorum ama biz çevirirken bir kitap veriyorum şeklinde söylüyoruz. Burada hem dativ hem akusatif geldi. Bakın dem Kind dativ halken Ein Buch akusatif oldu. Cümle sıralamalarında bunları göreceğiz. Önce her iki nesne varsa önce datif sonra akusatif gelecek. Bunları da sonraki derslerde anlatacağım cümle sıralamasında. Biz şimdi önce datif hali getirdik. Ich gebe dem Kind, çocuğa veriyorum. Ein Buch bir kitabı. Akusatif olarak kullanıldı burada ein Buch ama çevirirken çocuğa bir kitap veriyorum şeklinde söylüyoruz. Die Kinder çocuklar. Peki die Kinder plural çoğul halde burada hem en sonuna ve de kelimenin sonuna geliyor. Den Kindern çocuklara. Ich zeige gösteriyorum. Den Kindern çocuklara das Bild resmi. Burası akusatif. Den Kindern dativ. Her iki nesne varsa önce dativi kullanıyoruz, sonra akusatifi kullanıyoruz. Ich zeige den Kindern das Bild. Çocuklara resmi gösteriyorum. Bu şekilde belirli artikellerde der, die, das'ta datiflerin dönüşümünü dem, der, dem ve den ve sonuna da en olarak plural halinde de görmüş olduk. Belirsiz artikellerle nominatif datif tablosundayız. Burada da ein, eine yapılarının datif halini göreceğiz. Eril kelimelerde der Mann, adam, bir adam derken ein Mann oluyordu. Ein Mann bir adam. Ama bir adama diyeceksem ein yapısı, ein yapısı einem'e dönüşüyor. Einem Mann. Sonuçta datifde adama diyeceksem dem Mann diyordum. Dem Mann adama. Ama bir adama diyeceksem bakın sonra em geldi. Bir adama diyeceksem yine einem Mann diyorum. Bir adama. Ich helfe einem Mann. Bir adama yardım ediyorum. Ich helfe einem Mann. Bir adama yardım ediyorum. Ich helfe einem Mann. Peki. Şimdi dişillerde, femininlerde die Frau kadın. Die Frau kadın da bir kadın derken die eine'ye dönüşüyordu. Eine Frau bir kadın. Ama ben işte kadına diyeceksem nasıl diyordum? Der Frau, die der'e dönüşüyordu. Datifde kadına. Die Frau kadın. Der Frau kadına. Az önceki tablomuzda vardı. Şimdi eine Frau, bakın sonuna yine er geldi der'de olduğu gibi. Der Frau, eine Frau. Bir kadına demiş oluyorum. Ich danke einer Frau. Bir kadına teşekkür ediyorum. Ich danke einer Frau. Bir kadına teşekkür ediyorum. Böylece A halini, ismin E, A, D, D halini kullanmış oluyorum. Nötr kelimelerde das Kind çocuktu.
Das Kind çocuk. Çocuğa diyeceksem das dem'e dönüşüyordu der'de olduğu gibi. Dem Kind çocuğa. Bakın az önceki tablomuzda belirli artikelde dem Kind oluyordu çocuğa derken. Ama ben bir çocuk diyeceksem yalın halde ein Kind. Bir çocuk. Bir çocuğa diyeceksem yine einem Kind. Einem Kind. Bir çocuğa. Der ve das dönüşümleri aynı dativde. Ich gebe einem Kind. Ich gebe einem Kind ein Buch. Bir çocuğa bir kitap veriyorum. Burada einem Kind dativ hal, ein Buch akusativ. Önce dativ sonra akusativ kullanılıyordu. İki ne isim varsa, iki nesne varsa. Ich gebe einem Kind bir çocuğa ein Buch bir kitabı veriyorum. Çevirirken bir kitabı veriyorum demiyoruz da bir kitap veriyorum şeklinde söylüyoruz. Ama kullandığımız yapı ne oldu? Ein Buch. Akusativ oldu. Yani geben fiili, vermek fiili hem dativ hem akusativ aldı. Bakın geben vermek fiili hem dativ hem akusativ aldı. Peki çoğul die'de ne yapıyoruz? Çoğul die'de dativ halinde sadece kelimenin sonuna en geliyor. Kelimenin sonuna en. Kelime sonuna en gelir. Çünkü normalde çoğul die'de bir çocuklar diyemeyiz. Bir çocuklara diyemeyiz. Aynı aynı yapısı yok. Ama dativ olduğunu belirtmek için sadece kelimenin sonuna en getireceğiz. Örneğin şu şekilde çocuklara demek istiyorum. Kindern. Kindern belirsiz bir şekilde çocuklara Kindern dativ halinde demiş oluyorum. Devam ediyoruz. Olumsuz artikellerde nominatif dativ tablosunda der Mann adamdı. Ne oldu? Kein Mann. Hiç adam yok gibi. Çeviriyorduk. Anlamak için bunu yapıyoruz tabii ki. Kein, keinem. Hiçbir adama. Keinem Mann. Keinem Mann. Hiçbir adama. Ich helfe keinem Mann. Hiçbir adama yardım etmiyorum. Bu şekilde olumsuzladık. Kein olumsuzluk yapısı. Ich helfe keinem Mann. Hiçbir adama yardım etmiyorum. Peki die Frau kadındı. Keine Frau hiç kadın yok. Keiner Frau hiçbir kadına. Keine keinere dönüştü. Die keiner oldu. Olumsuzlarken. Ich danke keiner Frau. Hiçbir kadına teşekkür etmiyorum. Danken teşekkür etmek fiili. Danken e, dativ alıyor. Helfen dativ alıyor.
Das Kind, çocuk. Das Kind. Kein Kind, hiç çocuk yok. Das ne oluyordu yine? Sonuna m alıyor derdeki gibi. Keinem Kind, hiçbir çocuğa. Ich gebe keinem Kind ein Buch. Hiçbir çocuğa kitap vermiyorum. Burada önce dativ sonra akusatif yapısı geldi. Geben hem dativ hem akusatif alan bir fiildi. Bu, çoğullarda keine Kinder hiç çocuklar yok. Sonuna hem n hem de kelimenin sonu n geliyordu. Böylece keinen Kindern hiçbir çocuklara. Ich zeige keinem Kindern das Bild. Hiçbir çocuklara, hiçbir çocuğa aslında, hiçbir çocuklara değil de hiçbir çocuğa, çocukların hiçbirine. Aslında burada çocukların hiçbirine diye çeviri yapabiliriz. Çocukların hiçbirine resmi göstermiyorum şeklinde çevirdik. Daha doğru oldu. Devam ediyoruz. Şimdi sorulara bakalım. Almanca'da dative cevap veren soru wem. Kime, neyi soruları. Wem gibst du das Buch? Kime kitabı veriyorsun? Wem gibst, wem kime? Wem gibst du das Buch? Kime kitabı veriyorsun? Ich gebe dem Mann das Buch. Adama kitabı, çünkü akusatif geliyordu geben'den sonra, değil mi? Yani gebe hem akusatif hem dativ alıyordu. Önce tabi datifi aldı, sonra akusatif aldı. Eğer iki nesne varsa cümle sıralamasında önce dativ kullanılacak, sonra akusatif kullanılacak. İki isim, iki nesne varsa. Ich gebe dem Mann das Buch, kitabı adama veriyorum şeklinde. Ich gebe der Frau kadına, der Frau kadına, das Buch kitabı veriyorum. Kitabı kadına veriyorum. Ich gebe dem Kind çocuğa, das Buch kitabı. Ich gebe dem Kind das Buch kitabı çocuğa veriyorum. Ich gebe den Kindern çocuklara das Buch kitabı. Ich gebe den Kindern das Buch çocuklara kitabı veriyorum. Bu şekilde dativ dönüşümleri devam ediyoruz. Şimdi belirsiz artikelde e, ekstra örnekler yapacağız. Konuyu anlamak adına ekstra örnekler görelim. Einem Mann bir adama demekti. Das Buch gehört einem Mann. Kitap bir adama ait. Gehört, ait olmak anlamında. Das Buch, kitap, gehört einem Mann. Kitap bir adama ait. Ich gebe einem Mann das Geld. Parayı bir adama veriyorum. Şimdi burada önce geben fiil hem dativ hem akusatif aldığı için önce dativi sonra akusativi, iki isim, iki nesne varsa Ich gebe einem Mann das Geld. Parayı bir adama veriyorum şeklinde söyledik. Wir helfen einem Mann. Bir adama yardım ediyoruz.
Helfen dativ alıyordu. Bakın. Der Mann, der Mann einem Mann'a dönüştü. Adama derken helfen dativ alıyordu. Wir helfen yardım ediyoruz. Einem Mann bir adama. Peki. Ich schreibe. Schreibe yazmak. Ich schreibe einem Mann bir adama. Einem Mann einen Brief. Mektubu. Einen Brief mektubu yazıyorum. Burada yine akusatif kullandık. Burada da dativi kullandık. Schreiben'da hem dativ hem akusatif alan bir fiil. Ich schreibe einem Mann einen Brief. Bir adama mektubu, bir mektup yazıyorum, mektubu yazıyorum şeklinde biz nasıl çeviriyoruz? Bir adama bir mektup yazıyorum olarak çeviriyoruz. Ich schreibe einem Mann einen Brief. Bir adama bir mektup yazıyorum. Buradan devam edelim. Ich gebe hem dativ hem akusatif alıyordu. Ich gebe einer Frau bir kadına die Blumen çiçekleri veriyorum. Ich gebe einer Frau die Blumen çiçekleri çiçekleri bir kadına veriyorum. Wir danken einer Frau bir kadına teşekkür ediyoruz. Danken'dan sonra dativ. Der Kuchen kek, pasta schmeckt iyi geliyor. Einer Frau schmeckt tadının iyi gelmesi. Der Kuchen, burada der Kuchen kek. Schmeckt tadının güzel olması, tatmak, tadı güzel olmak anlamında kullanılan schmeckt fiili, yani schmecken'dan geliyor. Schmecken. Schmecken tatmak ya da tadı güzel olmak demek. Ama burada der Kuchen schmeckt, yani einer Frau bir kadına, dativ. Çünkü bu fiil çoğunlukla datifle kullanılıyor. Gut iyi. O zaman kek bir kadına iyi geliyor. Der Kuchen schmeckt einer Frau gut şeklinde. Einem Kind bir çocuğa. Das Spielzeug gehört einem Kind. Oyuncak bir çocuğa ait. Das Spielzeug gehört einem Kind. Gehört'tan sonra dativ geldi. Zaten bakın gehören fiili ait olmak. Gehören ait olmak. Fiili her zaman datifle kullanılır, tamam mı? Bunu her zaman datifle kullan.
Bu ismin hallerini öğreneceğiz. Peki. Ich zeige einem Kind den Weg. Çocuğa yolu gösteriyorum. Zeigen göstermek. Ich zeige einem Kind den Weg. Hem Dativ hem Akkusativ aldı zeigen. Çocuğa yolu gösteriyorum. Bir çocuğa yolu gösteriyorum. Wir kaufen einem Kind ein Buch. Bir çocuğa kitabı alıyoruz. Yine Dativ ve Akkusativ kaufen fiili. Der Film gefällt einem Kind. Film bir çocuğa hoş geliyor. Kaufen fiiline baktığımda hem Akkusativ hem de Dativ alabilir ama zorunlu olan akusatiftir yani. Kaufen'dan sonra mutlaka Akkusativ gelir. Dativ ise seçenekli. Yani kime alıyoruz? Mesela bu sorunun cevabı varsa dativi de eklersin. Temel olarak akusatiftir. Ek olarak kimin için satın aldığını da söylüyorsan dativi de kullanabilirsin. Şimdi dativde ein yapısı çoğullarda yoktu ama e, o olmadığı halde sonuna en ekliyoruz. İsmin sonuna en ekliyoruz. Dativ olduğunu burada anlıyoruz. Ich gebe Kindern çocuklara die Spielsachen çocuklara oyuncakları veriyorum. Wir erzählen Kindern eine Geschichte. Çocuklara bir hikaye anlatıyoruz. Sondan Die Lehrer helfen öğretmen yardım ediyor Kindern çocuklara bei den Hausaufgaben. Öğretmen çocuklara ödevlerinde yardım ediyor. Bei den Hausaufgaben. Öğretmenler çocuklara ödevlerinde yardım ediyor. Bakın den Hausaufgaben. Burada da yine Dativ kullandık. İki isim varken önce Dativ kullanılıyor bakın. İki isim var. Freund, arkadaş, bu kitap. O zaman nesneleri belirtirken önce Dativ, sonra Akkusativ gelir. Tabi bu iki nesne, iki isim varsa geçerli. Ee, Ich gebe dem Freund das Buch. Arkadaşa kitabı veriyorum. Önce Dativ, sonra Akkusativ. Tabi burada zamirler işin içine girdiğinde sıralama değişecek. Onları ayrı derste inceleyecektik. Şimdi biz iki isim varken önce Dativ sonra Akkusativ olarak kullanıldığını biliyoruz. Sie gibt der Lehrerin einen Apfel. O öğretmene bir elma veriyor. Yine burada Dativ, burada Akkusativ kullanıldı. Çünkü iki isim var, iki nesnemiz var. Sie gibt der Lehrerin, o öğretmene bir elmayı veriyor şeklinde ama çevirirken bir elma veriyor. Wir geben den Kindern, bakın Dativ çocuklara, Dativ, Geschenke, hediyeler veriyoruz. Geschenke, hediyeler. Burada den Kindern çocuklar Dativ halde dedik.
Burada Dativ konusunu tamamladık. Dativ alan fiiller ve sonrasında Dativ kişi zamirleriyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.